Selamlar. Daha önce Volta VB1 elektrikli bisikletimize 350 Watt'lık beyin takmıştık. Ekransız çalışan bu karta pilin durumunu ve süreyi gösteren bir ekran yapacağız bu videoda. Üzerindeki düğmeyle destek kademesini de değiştirebileceğiz. Tasarlayıp 3 boyutlu yazıcıdan çıktısını aldığımız kutunun içinde LCD panel, buton ve bir buzzer var. Eski kapı zillerine benzedi bir hayli. İleride bu ekranın yerine Bluetooth üzerinden cep telefonuyla yönetmeyi de deneyeceğiz. Takipte kalın. 350 Watt'lık kart orijinalinden büyük olduğu için mevcut kutuda yer kalmamıştı. Bu yüzden kutunun altına küçük bir çanta yerleştirip voltaj düşürücü kartı, Arduino'yu ve voltaj bölücüyü bunun içine yerleştirdim. Çok detaya girmeden bağlantıların ve Arduino kodunun üzerinden geçelim.
Birazdan Arduino kodu üzerinde de açıklamalarda bulunacağım ama bu şemada özellikle dikkat etmemiz gereken şuradaki bizim karttan gelen 36 voltu 5 volta düşürüp Arduino'muzu ve diğer komponentleri beslememiz gerektiği. Bir diğer önemli nokta ise bakın burada kartımızdan gelen bu 36 voltu biz Arduino ile okuyamayız. Çünkü Arduino en fazla 9-12 volta kadar gerilim kabul edebilir. Buradaki 36 voltu düşürüp bir gerilim bölücü yapısı ile, yani iki dirençten oluşan 1'e 10'luk bir direnç yapısıyla, bunu internette gerilim bölücü, voltaj bölücü olarak aratıp öğrenebilirsiniz. Böyle bir yapı üzerinden işte 4 voltlara kadar indirip buradaki oranlama üzerinden okuyup yüzde hesaplayacağız. Yine anahtarımız var. Bununla vites değişikliklerini yapıyoruz. Bir de vites değiştirdikçe farklı sesler veren bir buzzer'ımız var. Yine en yukarıda da bizim 16'ya 2, yani 2 satır 16 sütunlu bir LCD ekranımız var. Bu ekranımız üzerinden de gösterimleri yapacağız. Beyin üzerindeki de 3 vitesli soketini kullanıyoruz. Bunun biliyorsunuz 3 vitesin kabloları belliydi. Bu kablolar üzerinden de Arduino'nun dijital çıkışlarından buralara voltaj gönderip 1, 2, 3 şeklinde viteslerimizi değiştireceğiz. Şimdi Arduino koduna bakalım. Arduino kodumuz ilk olarak LCD panelin kütüphanesini import etmekle başlıyor. Ardından pinlerimizi tanımladığımız değişken bölümü ve ardından da gülümseme emojisini koyduğumuz bir matris var. Malum Arduino'larda bir setup bölümü vardır. Bunlar ilk program açıldığında, Arduino ilk açıldığında ki tanımlamaları içerir. Burada yaptığımız şey LCD paneli açmak, ardından da pinlerin input mu output mu olduğunu tanımlamak ve başlangıç vitesimizi de 0, yani birinci vites olarak tanımlayıp vites değiştir fonksiyonuyla bunu değiştiriyoruz. Bunu aşağıda göreceğiz. Yine Arduino'larda bir loop bölümü olur. Bu loop sürekli tekrar eden kısımdır. Öncelikle buzzer'ımız eğer çalıyorsa bunu susturuyoruz no tone'la. Ardından da vites düğmesini okuyoruz. Okuduğumuz vites düğmesine göre 0, 1, 2 şeklinde mod 3 alarak vitesi değiştiriyoruz. Her 30 saniyede bir de voltajı okuyoruz. Ardından da her saniye için ekrana saniye yazıp bir saniye bekliyoruz. Alt tarafta da az önce bahsettiğimiz fonksiyonlar var. Bunlardan ilki vites değiştir fonksiyonu. Eğer vites değiştir çağrılırsa vitesimize göre bir ton belirliyoruz. 1, 2, 3'e göre ve buzzer'ımız bir ton veriyor, bir ses veriyor. Ardından eğer vitesimiz sıfırsa işte gerekli olan pinlere çıkış voltajlarını yolluyoruz. 1, 2 ve 3 şeklinde. Ve bunu da ekranda sağ alt kısımda birinci, ikinci, üçüncü destek olarak gösteriyoruz. Voltaj oku fonksiyonu ise pilden gelen voltajı burada tanımladığımız gerilim bölücüye göre hesaplıyor ve buradan da pilin yüzdesini hesaplıyor. Ekrana da hem voltaj olarak hem de yüzde olarak gösteriyor. Ve en altta saniye yaz fonksiyonumuz var. Bu da dakika ve saniyeyi hesaplayıp ekrana düzgün bir şekilde yazmayı sağlıyor. Arduino kodunu sabit yorumlara koyuyorum. Umarım faydası olur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.